Merhabalar güzel ruhlar, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Umuyorum herkes çok iyidir. Günün tarot okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım bu okumada bize nasıl mesajlar gelecek? Lütfen niyet alın. Varsa aklınızda sorunuz, bunları sorun. O şekilde niyet edin. Bakalım buradan size nasıl bir cevap gelecek. Eğer aklınızda net bir şey yoksa bu kolektif açılımı dinleyip size uyan kısımlarını kabul edebilirsiniz. Evet. Üzerinizden sanki böyle bir takım yüklerin kalkacağını görüyorum arkadaşlar. İlk aşamada bunu söyleyebilirim. Ve bu üstünüzden kalkacak olan yükler biraz yakınız, çevrenizdeki sizi seven insanlar aracılığıyla da olabilir. Veya bir takım sizi üzen, sizi aşağı çeken durumlardan kurtulmanız, bu sevdiğiniz insanlarla bir kutlama yapmanıza da sebep olabilir. Ama şunu da söyleyeyim. Hani aklınıza takılan bir konu vardır. Belki de başta niyet ettiğiniz konudur. Böyle bir konuda bilmediğiniz, karanlıkta kalmış bir durum, bir olay gün yüzüne çıkabilir. Size birileri yalan söylediyse bunlar gün yüzüne çıkabilir veya haberiniz olmadan bir şeyler dönüyorsa bunları da öğrenebilirsiniz. Fakat bu öğrendiğiniz şey size iyi gelecek diye düşünüyorum. Yani belki çok güzel bir şey değil ama sizin üstünüzden bir takım sorumlulukları alacak bir şey olacak. Yani sizden bir yük alacak bir durum olacak. Belki de biriyle alakalı kendinizi suçlu hissediyordunuz ve onun durumuyla alakalı böyle bir şeyler yapmam gerekiyor diyordunuz. Bu kişinin aslında sizi hiç sevmeyen biri olduğunu öğrenebilirsiniz. Sizinle ilgili kötü sözler konuşan biri olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu da o kişiyle alakalı içinizdeki suçluluk duygusunu bir anda kaldırabilir mesela. Yani bu örnekteki gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Ama bu yaşayacağınız şey ya da bu öğreneceğiniz şeyler Size pozitif olarak yansıyacak diyebilirim. Aslında biraz da böyle içten içe sanki kendi hislerinizle bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyleri biliyorsunuz, bildiğiniz bir şeyler var. Ama bunları belki de tam olarak anlamlandıramadığınızı görüyorum. Özellikle hayata dair istekleriniz konusunda bir şeylerden belki de vazgeçme sürecindesiniz. Ya da böyle zaman zaman vazgeçeceğim artık, hani pes edeceğim durumuna geliyor olabilirsiniz. Hayat sizi belki de o noktalara sürüklüyor. Fakat emin olun önünüze farklı seçenekler de çıkacak. Aslında her şey bitmiyor. Belki de siz bir şeyler bitiyor sanıyorsunuz. Bir şeylerde sona geldiğinizi sanıyorsunuz. Ama biraz daha sizin sandığınızdan farklı bir plan var sanki sizler için. İlahi plana burada güvenmeniz gerektiğini görüyorum. Bakın ne olursa olsun burada en son adalet sağlanacak. Yani bir şeyler aslında beklediğinizden çok daha farklı ya da sandığınızdan diyeyim, sandığınızdan çok daha farklı bir şekilde gerçekleşebilir. Burada bir böyle nefes al kartı gelmiş. Birazcık o stresten kendinizi uzaklaştırmanız, siz neyle mutlu oluyorsanız birazcık onlara yönelmeniz, kendinizi o tarz insanlarla, o tarz enerjilerle çevrelemeniz sizin için çok önemli olacak. Evet, biraz böyle karar merceği sizsiniz bazı konularda. Yani tamamıyla şunu diyemem, tamamıyla böyle bir kader çizgisi altındasınız diyemem. Yani nasıl cümleye dökeceğimi tam bilemedim ama siz de karar sahibisiniz hayatınızdaki olayların gidişatında bir şeylere karar veriyorsunuz. Yine yakın gelecekte de bu anlamda sizi etkili gördüğümü söyleyebilirim. Yani seçeneklerinizi değerlendirirken birazcık dikkat edin. Ama şunu da söyleyeceğim. Biraz böyle iç karışıklığı olanlar, kafası karışık olanlar, belki ne yapacağını bilemeyenler için bir seçim olacak sizler için. Yani bir seçim yapacaksınız. Bu seçimi yaparken biraz duygularınız devrede olabilir. Fakat böyle arka arkaya da bir bitiş enerjisi var. Yani burada aslında sizin sandığınız tarzda, çok pardon ufacık bir durdurmak zorunda kaldım. Şunu söylemeye çalışıyordum aslında arkadaşlar. Yani böyle sanki bir döngüyü tamamlamışsınız. Artık bir süreci tamamlamışsınız ve buradan bir ilerleyişiniz söz konusu. Burada iki nokta var. Bir takım negatif şeyleri geçmişinizde bırakıyorsunuz.
Ama o negatif şeyler sizin isteklerinize dair, hayatın size böyle yapacağı güzel sürprizlere dair ve geleceğinize dair sizi birazcık karamsarlığa götürüyor olabilir. Tam bu noktada kartlar adeta diyor ki o karamsarlığa kapılma. Yani aslında isteklerinden vazgeçme, pes etme, mucizen her an gelebilir. Mucizen her an gerçekleşebilir. Hayat sana her an bir sürpriz yapabilir diyor. Ama bu mucizeyi sanki şöyle bir durum var. Bu mucizeyi istikrarlı olanlar görecek der gibi de bir mesaj çıkmış burada. Yani siz zaten aslında bir takım şeyleri yapmışsınız, bir takım sorumlulukları yerine getirmişsiniz. Birçok şeyi aslında burada belki yoluna koydunuz hayatınıza dair. Ama geçmişteki olumsuz kayıtlar birazcık sizi strese sokuyor olabilir. Burada mutlaka ki birazcık o tarafa yöneliyor olabilirsiniz ama pes etmeyin, asla pes etmeyin. Çünkü adalet yerini bulacak. Çünkü siz hak ettiklerinizi elde edeceksiniz. Bir şekilde bunlar sizin karşınıza çıkacak. Belki de hiç beklemediğiniz bir anda mucizevi bir şekilde olacak. Yani bu etkinin de ben burada var olduğunu düşünüyorum. Ve burada derin bilinç var bu kartta. Yani diyor ki aslında sen bir şeyleri biliyorsun. Sadece o kendinle bağlantı kurmadığın zamanlardaki düşüncelerin, o anlarda verdiğin kararlar sana birazcık zarar veriyor. Yani kendinden şüphe etme ve inançlı bir şekilde ilerle diyor. Hatta şunu söylemiştim daha böyle açılımın başında, ilahi plana birazcık güvenmeniz sizi hem rahatlatacak hem de aslında rahatladığınız için, o gergin enerji ortadan kalktığı için pozitif şeyler size daha rahat bir akışta gelecek arkadaşlar veya siz oraya doğru akacaksınız, öyle düşünün. Bu aşamada yine söyleyebileceğim bir diğer noktada çevrenize karşı, kendinize karşı dürüst olmanız. Burada dürüstlük de yine ön plana çıkan mesajlardan birisi. Ki zaten size de bir takım yalanlar söyleniyorsa, bunun içinde hem yalan olabilir, hem aldatma olabilir, hem böyle dolandırma gibi durumlar olabilir. Bunlara dair çevrenizde size bu etkileri veren birileri varsa mutlaka ki karşılığını hem görecekler hem de hani böyle ilahi adalet gibi düşünün. Hem de bunlar çok net bir şekilde ortaya çıkacak diyor kartlar.
Şöyle düşünebilirsiniz. Ben bir şeyler yaşadım ve bu döngüyü kapattım. Artık burada o defteri kapatıyorum ve bundan sonrası için hayatın, geleceğin bana getirecekleri için heyecanlıyım ve güzel şeylerin olacağına inanıyorum. Mucizem gerçekleşiyor diyebiliriz. Hayatın bana getireceği şeyler için heyecanlıyım diyebiliriz. Bakın bunlar olumlama cümlelerimiz olabilir bugün. Hayatın bana getireceği şeyler için heyecanlıyım. Mucizeler için ne demiştik? Mucizelerim gerçekleşti diyebiliriz veya gerçekleşiyor diyebiliriz. Bir şeyler dilerken, manifest çalışmaları yaparken her zaman olumlu cümleler kuruyoruz ve ya şimdiki zaman oluyor, hani şu an oluyor gibi veya olmuş gibi, oldu, oluyor veya oldu şeklinde cümleler kuruyoruz arkadaşlar. Bu cümleleri yorumlara yazabilirsiniz. Ki yazın, yani herkesin yazmasını isterim. Birazcık böyle gelecekte güzel şeyler olmasına dair bir olumlama cümlesi. Bu cümlenin arkasını size bırakıyorum. Detaylandırabilirsiniz. Veya hani bir not defteriniz vardır. Oraya yazabilirsiniz. Şöyle bir 5 dakikanızı ayırın. Hatta 15 dakikanızı ayırın. Odaklanın. Gelecekte size neler gelmesini istersiniz? Hayatın size nasıl sürprizler yapmasını istersiniz? Bunları yazın. Yazın ve unutun. Sonrasında da onların gerçekleştiğini bir süre sonra geri dönüp okuduğunuzda fark edeceksiniz. Bir deneyin derim. Evet, bugünkü açılımımız bu şekildeydi. Umuyorum ki sizlere rehberliğim ışık olmuştur. Hoşunuza gittiyse bu video beğeni bırakırsanız, eğer henüz abone olmadıysanız abone olup aramıza da katılırsanız çok memnun olurum. Özel danışmanlıklar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.